Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte squishy'lerimi göstereceğim. İlk squishy'lerle başlıyorum. Arkadaşlar bunu hatırlıyorsunuz. Toca Life Blink Mark'ta çek çekmiştim bunu. Çok tatlı. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Bu da. Şimdi gelelim bu büyük olana. Böyle bilgisayar yaptım. Böyle falan. Şimdi gelelim Sanrio squishy'lerime. İlk olarak squish'imle başlıyorum. Pompon bir squish'im. Bunun adını bilmiyorum. Kerepon mu ne? My Melody. Çok tatlı. Kuromi. Çok tatlı. Cinnamoroll. Böyle kare. Hello Kitty, bu çok tatlı. Böyle. Ve bunun bunun adını hala öğrenemedim arkadaşlar. Patladı. Allah. <gasps> Neyse düzeltirim, boş verin siz. Şöyle. Bunu da koyalım. Patladı. Şimdi gelelim bu squishy'lerime. Şunları kenara, kenara alalım. Evet, açtım. Bir tane kakaolu süt squish'im.
Düğünde buruk isimler de vardı. Kız kardeşinin evliliğinde duygusallaşan Oğulcan Engin, düğüne sevgilisi İlayda Alişan'la katıldı.
Üç boyutlu.
Buruk bir mutluluk yaşayan ikiliden Alişan'ın Elif Engin'i derinlikle görünce gözyaşlarını tutamadığı açıklayan Oğulcan Engin de kız kardeşini evlendirmenin kendisi için oldukça zor olduğunu söyledi.
Bir tane daha kakaolu süt. Böyle arkadaşlar. Bir tane taki squishy.
İkili gece boyu birbirine duygusal destek verdi. Spor yorumcusu Sinan Engin'in kızı Elif Engin'le iş adamı Ahmet Ahlatçı'nın oğlu Ahmet Emin Ahlatçı, Çorum'da gerçekleşen görkemli düğünde dünyayı şaşırttı.
Aa, çok rahat. Bir tane avokado squishy.
Yaklaşık iki bin beş yüz kişinin
Çok güzel. Toca Life Bird squishy'si. Biraz kötü oldu bu. Şurası olsa.
katıldığı hayal gibi düğüne iş, sanat ve spor dünyasından tanınmış isimler de katıldı. Gece her iki bin beş yüz kişinin katıldığı
Galatasaray squishy'si. En sevdiğim takım.
hayal gibi düğüne iş, sanat ve
Bir tane kalp squishy'si.
Çok tatlı. Bir tane Türk, Türk bayrağımızın squishy'si.
Tanıtmış isimler de katıldı.
Kareli.
Gece herkes için büyüleyici geçerken düğünde grup
Türkiye'miz. Bir de Filistin çizdim.
En iyi arkadaş. En iyi arkadaş kimdir? Arkadaş başkalarının yanında için baş başa kaldığınızda aşağılanan bir varlıktır.
Ve telefon. En sevdiğim telefon bu olabilir arkadaşlar. Bakın.
Hatta bir yalan bile konuşsa insanların içinde o yalana destek
Çünkü burası harika. Evet.
Ee, kız arkadaşlara bir tavsiyem var mı?
Şimdi gelelim bu squishy'lerime. Bir tane böyle bir kız squishy'si yaptım. Böyle. Çok tatlı. Bir tane kruvasan squishy'si. Oh. Böyle. Bir tane Toca Life World'deki böyle bir kız var ya. Onun squishy'si. Şu kolları kötü oldu ama olsun. Geliyoruz. Tamam. En sevdiğim squishy bu olabilir. Bakın çok tatlı. Ve bir de bu gözlüklü kız var. Arkadaşlar ben şimdi kaç tane squishy olduğumu sayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar toplam yirmi dört tane squishy yapmışım. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videoda görüşürüz. Bay bay.